Yağan yağışlar derdigemi uvutmadı, esen küleyla gözyaşımı yürütmedi. Ben unut dedim, orayı seni unutmadı ya. Güneş doğanda çatal gelmedi nal gela, akşam olanda masafalar uzalcalar, geceler gizli içimde ağlanan galaya. Hasretten paramparça oldu yüreğim, bilmedim. Neredesen söyle yürek, sensizem içimde yoktur gece ya. Gel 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 aşığım gül kabilin yollardan, gözlerim seni yolun insafsız. Söyle meğer sevgi bu mu ya? İnsafsız olar mı insan bu kadar? Her şey sevdi. Ah ne yaşandım bu kadar, söyle düzer mi?